Yöneticinin hakları nelerdi, neye göre tespit edilirdi? Yönetici arkadaşlar neticede gerek hakları itibariyle gerek sorumlulukları itibariyle vekilin hakları ve sorumluluğunu haizdir. Dolayısıyla yaptığı işler sebebiyle herhangi bir masraf altına girmişse vekil gibi bu masraflarının tazminini kat maliklerinden isteyebilir. Veya kat maliklerinin izni doğrultusunda bir hukuki işlem yapmış ise bundan doğan borçlar vekile ait değildir. Yani yöneticiye ait değildir, kat maliklerine aittir. Ama kanuna aykırı bir biçimde borçlanmış ise bu borçlardan kat maliklerini sorumlu tutmak mümkün değildir. Yönetici sözleşme ile bir ücret belirlenmesini talep edebilir ve sözleşmede belirlenen ücreti isteyebilir. Ama eğer bir ücret talep edilmemişse veya daha doğrusu tayin edilmemiş ise o takdirde gördüğü işe uygun bir ücretin kendisine ödenmesini isteyebilir. Bir ücret ödeneceği kararlaştırılmış olmasa dahi yöneticinin ücret isteme hakkı vardır. Eğer masraflar konusunda özel olarak bir kararlaştırılma yapılmamış ise o takdirde yönetici oturduğu taşınmaz ile ilgili olarak kendisine düşen masrafları yarısı oranında katılır, yarı, geri kalan yarısına katılma mecburiyeti yoktur. Dedik ki vekil gibi sorumludur. Onun durumu vekil gibidir. Her zaman istifa edebilir. Her zaman istifa edebilir. Ve kat malikleri kurulu ise mahkemece atanmış yönetici olmamak kaydıyla e, sayı ve arsa payı çoğunluğuyla karar almak suretiyle onu görevden azledebilir. Ama mahkeme kararıyla atanan yönetici için demiştik ki bu kişi ancak yeniden mahkeme haklı sebepler varsa mahkemeye başvurularak mahkemece görevine son verilmesi talep edilebilir. Şimdi gelelim bir diğer husus. Dışarıdan atanan yöneticiye eğer bir yer tahsis edilmiş ise. Bu hususta kanunumuzun ek ikinci maddesi var arkadaşlar. Normal olarak bir kişi bir gayrimenkulü tahliye etmesi için e, biz ne yapmalıyız? Ona karşı tahliye davası açmalıyız, değil mi? Ama tahliye davası oldukça uzun süren bir süreçtir. Ki neticede bir dava olduğu için ve sulh hukuk mahkemesine görülen bir dava olduğu için her ne kadar basit yargılama usulüne tabi olsa da uzunca zamanı gerektirir.
Tahliye sözleşmesi imzalatıyorlarmış hocam.
Ama gerek... Hı?
Tahliye sözleşmesi imzalatıyorlarmış şimdi evi vermeden önce.
Hayır, ona hiç gerek yok. Ona gerek yok. Niçin? Bu bilgisizliğe dayalı bir husus. Çünkü ek ikinci madde diyor ki gerek kapıcı gerek yönetici.
görev süresi sona erdikten sonra eğer ona bir yer tahsis edilmiş ise bu yeri on beş gün içerisinde tahliye etmek mecburiyetindedir.
on beş gün içerisinde.
Eğer tahliye etmezse ayrıca bir tebligata lüzum olmaksızın mahallin en büyük mülki amirince bir hafta içerisinde zabıta marifetiyle zorla tahliye ettirilir. Şimdi ona bir sözleşme imzalatmanın bir anlamı yok. Çünkü o bir tahliye taahhüdü verse dahi siz tahliye taahhüdüne istinaden onu e, oradan çıkarmak için yine dava açma yolunu seçerseniz bu ihtimal de yine en iyimser halde yine sekiz ay, bir yıl gibi uzunca bir süre gerektirecektir. Oysa burada on beş gün içerisinde tahliye etmek zorunda. on beş gün içerisinde tahliye etmezse mahallin en büyük mülki amirine, diyelim ki kaymakam veya valiliğe müracaat edeceksiniz ve onun kararıyla, zabıta marifetiyle bir hafta içerisinde, ki toplamda üç hafta, üç hafta içerisinde onu oradan tahliye etmeyi zaten sağlayabiliyorsunuz. Şimdi dolayısıyla dolayısıyla bu elverişli imkan varken başka yollara tevessül etmek olsa olsa bu maddeden haberdar olmamaktır. Çünkü kanunumuz diyor ki ek ikinci maddede böyle bir başvuruyu yaparsanız, yani tahliye sürecini başlatırsanız yöneticinin veya kapıcının yargı organlarına başvurması halinde bile bu idari makamın kararının yerine getirilmesi sürecini durdurmayacaktır. Fakat tahliye ettirdiniz ve sonuçta haksız çıkarsanız elbette ki genel hükümlere göre size karşı e, tazminat davası açabilecektir. Ama neticede tahliyeyi engelleyemeyecektir. Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Demek ki hem kapıcı hem yönetici için eğer onlar için bağımsız bir bölüm tahsis edilmişse on beş gün içinde boşaltmak mecburiyetinde, mecburiyetindedirler süresi bittiğinde. On beş gün içinde boşaltmazsa ne yapıyormuşuz? Mülki amire başvuruyoruz. Bir hafta içerisinde mülki amir onu zabıta marifetiyle tahliye edebiliyor. Şimdi gelelim denetçi veya denetim kurulu. Şimdi arkadaşlar toplu yapılarda denetçi veya denetim kurulu zorunlu bir organdır. Ama toplu yapı niteliğinde olmayan yerlerde denetçi ihtiyari bir organdır. Kat Malikleri Kurulu bir denetçi veya denetim kurulu tayin edebilir, onu görevlendirebilir ve onun görevi nedir? Yöneticinin yapmış olduğu iş veya işlemleri denetlemek, onun hesaplarını kontrol etmek ve neticede onu Onunla ilgili rastlayacağı herhangi bir sorun, bir sıkıntı var ise bunu kat malikleri kurulunda dile getirmektir. Şimdi gelelim kat mülkiyeti kanunun getirmiş olduğu bazı avantajlar. Şimdi arkadaşlar kat mülkiyeti kanunumuzda bazı özel istisnai düzenlemeler vardır. Çünkü kat mülkiyeti öyle bir mülkiyet türüydü ki hatırlarsanız dedi ki bağımsız bölüm üzerinde ferdi mülkiyet vardır ama ortak yerler üzerinde paylı mülkiyet vardır. Evet, biz paylı mülkiyette normal olarak izale-i şuyu davası, yani paylaşmanın yapılmasını temin amacıyla izale-i şuyu davası açma hakkımız vardı. Ama kat mülkiyeti kanunumuzun yedinci maddesi diyor ki kat mülkiyetine konu olan yerlerde ister kat mülkiyeti olsun ister kat irtifakı olsun bu taşınmazlarda ortaklığın giderilmesi yani izale-i şuyu istenemez. Dolayısıyla burada izale-i şuyu davası açma hakkı yoktur. İkinci olarak yasal alım hakkı söz konusu değildir.
Ön alım.
Paylı mülkiyette normal olarak paydaşların yasal ön alım hakkı vardır. Kanundan doğan ön alım hakkı vardır. Ama kat mülkiyetinde böyle bir hak yoktur, tanınmamıştır. Üçüncüsü dedik ki tahliye kolaylığıdır. Bunu az önce ifade ettik, tekrar etmemize lüzum yok. Hem yöneticiler hem de kapıcılar için getirilmiş bir kolaylıktır. Ek ikinci maddeye göre e, tabii yönetici ve kapıcı dedik ama şüphesiz diyelim ki bahçıvan için böyle bir yer tayin edilmişse, kaloriferci için böyle bir yer tayin edilmişse, bekçi için böyle bir yer tayin edilmişse onlar da bu ek ikinci madde kapsamı içerisindedir. Siz binada onlar için özel barınacakları bir bağımsız bölüm tahsis etmişseniz görevlerine son verildiğinde onlar burayı tahliye etmek mecburiyetindedirler. Aksi halde on beş gün içinde tahliye etmez iseler bir hafta içerisinde mülki amir vasıtasıyla onları tahliye edebiliriz. Dördüncü olarak tebligat kolaylığı demiştik. Hatırlıyor muyuz? Tebligat kanunumuza getirilen bir düzenleme ile eğer dedik ki bir bağımsız bölümün maliki o bağımsız bölümde fiilen oturmuyor ise, fiilen oturmuyor ise kendisinin Türkiye içerisinde tebligata elverişli adresini yöneticiye yazılı olarak bildirme mecburiyeti vardır. Bunu yerine getirmez ise o takdirde o bağımsız bölümde fiilen oturan kişilere yapılan tebligat kat malikine yapılmış tebligat gibi geçerli olur. Eğer fiilen oturan bir kişi de yok ise o takdirde dedik ki onun bağımsız bölümünün olduğu o binanın ilan tahtasına asılacak bir tebligat kat malikine yapılmış bir tebligat olarak geçerli hüküm ve sonuçlarını doğuracaktır. Şimdi borç ve yükümlülüklere uymayı sağlamak bakımından getirilen değişiklikler, yenilikler vardır, e, kolaylıklar vardır. Bunlardan biri zorunlu devirdir.
Zorunlu devri kanunumuzun yirmi beşinci maddesi düzenlemiştir. Evet, yirmi beşinci maddenin düzenlediği esas şudur. Eğer bir kat maliki borç ve yükümlülüklerini yerine getirmemek suretiyle diğer kat malikleri için orada onların hakları açısından çekilmez bir durum meydana getirmişse, yani yaptığı ihlaller vasıtasıyla onlar için çekilmez bir hal yaratmışsa, o takdirde kat malikleri kurulu sayı ve arsa payı çoğunluğuyla toplanıp bir karar alıp onun payının zorunlu devri için dava açılması sürecini başlatabilirler. Demek ki zorunlu devrin başlatılabilmesi için ne gerekir? Bir, öncelikle o kat malikinin ortak yerlerdeki e, haklarını kullanırken veyahut da ortak giderleri ve avans paylarını öderken veyahut da kanunen belirlenmiş borç ve yükümlülüklere e, uymaz iken, mesela on sekizinci maddeye aykırı davranmış, on dokuzuncu maddeye aykırı davranmış, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dördüncü maddelerde öngörülen borçlara aykırı davranmıştır. Şimdi ve bunu da sürekli bir hale getirerek diğer kat malikleri için durumu çekilmez hale getirmişse. Peki burada çekilmez hale gelip gelmediğini neye göre tespit edeceğiz? Burada takdir yetkisi hakime aittir. Ama kanunumuzda sayılan bazı haller vardır ki özel haller diyoruz bunlara. Bu özel hallerde çekilmezlik unsuru kesindir. Yani kanun diyor ki bu üç halde, bu üç halde biz çekilmezlik unsurunu hakimin takdir yetkisine bırakmıyoruz. Mesela ortak giderleri veya avansı ödememek hususunda iki takvim yılı içerisinde aleyhine üç defa icra takibi veya dava açılmasına sebebiyet vermişse artık burada çekilmezlik unsuru kesindir. Ha, demek ki iki takvim yılı içerisinde üç defa yaparsa çekilmezlik kesinleşmiştir ama iki defa yaparsa hakimin takdirindedir. İki defa dava açılmasına, icra takibi yapılmasına sebebiyet vermişse bunun için de dava açma sürecini başlatabiliriz ama bunu hakim takdir edecektir. Ama üç defa olursa hakimin takdir yetkisi yoktur. İki, otuz üçüncü maddeye göre bazı davranışlarını men etmek amacıyla hakime başvurmuşuz ve hakim bir karar vermiş. Buna rağmen kat maliki o davranışını sürdürmekte ısrar ediyor ise ve bu ısrar bir yıl devam etmişse çekilmezlik unsuru muhakkaktır. Örneğin kat maliki kendi bağımsız bölümünde beş tane horoz besliyor ve bunların gürültüsü diğer kat maliklerini rahatsız ediyor. Bu horozların uzaklaştırılması için dava açmışlar veya köpek besliyor, köpek saldırgan, etrafı kirletiyor, pisletiyor, komşuları rahatsız ediyor ve bu köpeğin uzaklaştırılması için otuz üçüncü maddeye göre dava açılmış ve hakim uzaklaştırma kararı verdiği halde o kat maliki bunu yerine getirmemekte bir yıl süreyle ısrar ediyorsa o takdirde çekilmezlik unsuru muhakkaktır. Ama bir yıl değil de sekiz aydır devam etmekteyse dava yine açabilirsiniz ama sekiz ay için takdir yetkisi hakime aittir. üç. Kendi bağımsız bölümünü randevu evi veyahut da kumarhane veya benzeri amaçla kullanıyorsa veya genel olarak ahlak ve adaba aykırı bir amaç doğrultusunda kullanıyor ise o takdirde de çekilmezlik unsuru muhakkaktır. O zaman mahkeme sürecimiz nasıl işleyecek? Şöyle, bir, öncelikli olarak kat malikleri kurulu toplanıp bu kişi hakkında bir karar alacak. Bu toplantıya o şahıs da katılabilir ama oy kullanamaz. Diyelim ki sayı ve arsa payı çoğunluğu itibariyle karar alındı ve denildi ki Oğulcan'ın köpeğinin mahkeme kararıyla uzaklaştırılmasına hükmedildiği halde Oğulcan bir yıldır köpekten ayrılmıyor. Ve biz onun bağımsız bölümünün zorunlu devrini mahkemeden istiyoruz. Karar aldık mı? Aldık. Zorunlu devir için karar aldık. Aldıktan sonra davayı açacağız. Davayı açtığımızda hakim bir yandan çekilmezlik unsurunun mevcut olup olmadığını araştıracak. Ve ilk iş olarak bu kararın alınmış olup olmadığını. Karar alınmış mı? Alınmış. İki, belirtilen sebepler gerçek mi değil mi? Gerçek. O zaman mahkeme hızlı bir şekilde o taşınmazın değerinin tespiti için bilirkişiye müracaat edecektir. Ve o bağımsız bölümün e, değerini tespit edecektir. Bu tespiti de yaptıktan sonra davayı açmış olan kat maliklerine o parayı hükme yakın bir e, o, o davayı o parayı üçer aylık bir vadeli hesaba yatırmalarını isteyecektir. Ve daha sonraki bir celsede davanın bütün şartlarının tamam olduğunu görürse mahkeme zorunlu devre hükmedecek ve oradaki kat malikine de bu parayı o hesaptan alabileceğini belirtecektir. Şimdi tabii zorunlu devir sorunlu bir problem arkadaşlar. Çünkü bir yandan anayasal hak olan mülkiyet hakkı var. Yani o malikin mülkiyet hakkı var. Ama öte yandan diğer kat maliklerinin huzur içerisinde yaşama hakkı.
söz konusu. Şimdi bunları bir arada bağdaştırmak gerekecektir. Şimdi onun için kanun koyucu burada e, şu imkanı getirmiş. Bir zaman aşımı süresi öngörmüş. Gamze, o yirmi beşinci maddenin sonlarındaki zaman aşımı süresini okuyabilir misin? altı aylık ve şeye ilişkin bir zaman aşımı süresi var.
Bir saniye hocam. Bu maddedeki dava hakkı devir konusunda kat maliklerince alınan dava açma kararının öğrenilmesi tarihinden başlayarak altı ay ve her halde dava hakkının doğumundan başlayarak beş yıl içerisinde kullanılmaz veya dava sebebi ortadan kalkmışsa düşer.
Evet. Şimdi bakın burada diyor ki dava açma kararının öğrenildiği tarihten itibaren altı aylık hak düşürücü süreniz var. Bu süre hak düşürücü. Her halde dava hakkının doğumundan başlayarak beş yıllık bir hak düşürücü süreniz var. Ve fakat dava sebebi ortadan kalkarsa yine dava hakkı düşecektir. Diyelim ki, diyelim ki ortak gider paylarını ödememekte ısrar etmiş. Dava açmışsınız. Ama dava esnasında artık o kat maliki bunları öderse dava sebebi ortadan kalktı mı? Veyahut da bağımsız bölümünde kumarhane işletiyor. Siz bunu öğrendiniz. Dava açma sürecini başlattınız. Bu süre içerisinde, bu süre içerisinde kumarhane vasfını sonlandırıp örneğin orayı tekrar mesken haline getirip bir başkasına kiraya vermişse yine zorunlu devre ilişkin davayı yürütebilir miyiz? İşte maddenin lafzını okuduğumuzda sanki devam edebilirmişiz gibi. Sanki hani bu sebep bir kere gerçekleşmişse biz artık bu davayı sürdürebilirmişiz gibi bir anlam çıkıyor. Oysa yargı uygulaması böyle değil. Yargı uygulaması diyor ki eğer diyor dava sebebi ortadan kalkmışsa, dava sebebi ortadan kalkmışsa artık bu dava açılmamalıdır. Çünkü dava sebebi ortadan kalkmıştır. Mesela diyelim ki kumarhane olduğunu işlettiğini gördük, ettik, pro, e, prosedürü başlattık. Ama biz bu prosedüre başlayıncaya kadar bu faaliyete son vermiş. Artık bu davayı yürütemeyiz. Çünkü yüksek mahkeme diyor ki bir taraftan e, tarafların mülkiyet hakkı var. Anayasal bir haktır ve Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelerle kabul edilmiş bir haktır. Öte yandan da diğer E, bağımsız bölüm maliklerinin huzur ve rahat içerisinde yaşama hakkı var. Şimdi madem ki sebep ortadan kalkmışsa artık bu davayı yürütmeye imkan yoktur. Ama diyelim ki siz dava açtınız. Sebep ortadan kalkmış. Sonra bir zaman geçtikten sonra dava ortadan kalktığı için tekrar aynı faaliyeti yürütüyorsa artık o davaya dürüstlük kuralına aykırı davranılmış olduğu için, bunu sürekli bir eylem haline getirmiş olduğu için o davayı neticelendirmek mümkündür. Ama bir defaya mahsus olmak üzere bu faaliyeti sonlandırmışsa artık bu davayı göremeyiz. Şimdi burada da sorun yoksa otuz üçüncü maddeye geçeceğim ama iki dakikalık bir süremiz kaldı. Niyetim bugün bu konuyu bitirmek. Artık yeter, değil mi? Onun için toplantıyı sonlandırıp yeni bir oturum açıyorum ve bu konuyu bitiriyoruz bugün. Kat mülkiyetini. Tamam mı arkadaşlar? Var mı sorun?
Tamam hocam.
Peki.